Kanuni Sultan Süleyman zamanında Osmanlı toprakları öyle büyümüştür, öyle genişlemiştir ki düşünsenize, dünyanın tek süper gücü sizsiniz. Tabii Kanuni de çok güçlü bir lider, egosu çok yüksek bir lider. Bir gün Yahya Efendi'ye bir mektup yazıyor. Diyor ki, Devleti Aliye'nin akıbeti ne olur? Yahya Efendi mektubun arkasına neme lazım yazar, tekrar padişaha gönderir. Padişah mektubu açar bakar, öfkelenir, hiddetlenir. Koskoca padişaha bu nasıl yazılır der. Sonra Yahya Efendi gelir, efendim der, benim ne haddime size neme lazım demek. Ben orada üç şeyi kastetmiştim aslında. Birincisi, eğer bir devlette rüşvet artarsa ve bu yaygınlaşırsa, İnsanlar buna neme lazım derse, ikincisi açlık ayyuka çıkar, arş-ı alaya yükselir ve insanlar gözünü kulağını buna tıkar ve neme lazım derse, üçüncüsü zulüm artar, güçlü gü- zayıfı ezer ve insanlar buna gözünü kulağını tıkar ve neme lazım derse, o zaman o devletin e, akıbeti yıkılmaya mahkumdur der. Gerçekten inanılmaz bir sosyolojik ve psikolojik bir yorumlanması gereken durumdur. Şimdi bunu bir de günümüzle değerlendirelim.